Bizim yaşamımız sanat. Onsuz da yapamadığımıza göre elimizde bir beyaz tuval, küçükten beri 40 yıldır beyaz tuval üzerinde istemlerimizi, düşüncelerimizi, görüşlerimizi yansıtmaya çalışıyoruz. Hayatımız sanat olduğuna göre beyaz tuval üzerinde yapılmadık şey kalmadı. Doğaya bakıp ondan esinlenerek yaşamı sürdürme gayreti içerisindeyiz. Yalnız bu sergide yaşamımda gördüklerimi algıladığım biçimde yansıtmaya çalıştım. Diğer taraftan gördüklerimi yansıtırken kendi yorumum, kendi biçimim, kendi anlatımımla yürütmeye çalıştım. Elbette ki bunu yaparken kendi yorumumu katıyorum. Görüşlerimi belirtmeye çalışıyorum. Bunun yanında gördüklerimi yansıtırken elbette ki akademik görüşleri de içine katmaya çalışıyorum. Akademinin verdiği bir tat var. Onsuz da yapamıyoruz. Hocalarımızın anlatımı doğrultusunda yürürken asistanlarımızdan herhangi bir şey alamamıştık. Anlatımlarını bir türlü anlamazdık. Şimdi resmi anlatırken yorumu seyirciye ve algılaması için görüşlerini dinlerken kendimizi rahatlatmak istiyoruz. Kendi hocam ve diğer atölye hocalarımız bize verdikleri o ilhamla yürütmeye çalışıyoruz. Bu son dönemlerde dışarı bağımlı, Avrupa'yı taklit ediyorlar. Kendimize dönelim gibi söylentiler de duyuyorum. Ama benim gördüğüm kadarıyla herkes kendi benliğini, kendi yaşamını, hele Anadolu'yu anlatmaya çalışmak bizim için daha kolay oluyor. Anadolu'yu da anlatmak pek kolay olmuyor. Anadolu'yu anlatırken onun içinde yaşamak da gerekiyor. Ben özellikle Isparta yöresini tercih ettim, seçtim. Eskişehir'e doğru uzandım. Ama Isparta'da Sütçüler ilçesinin o antik kentlerini gezerken bambaşka duygular içerisine giriyorum. Hep orada kalmak istiyorum. O dönem bir mimar mı, bir mühendis mi, hangi eğitimi almış, o yontuları yaparken o yıkıntıların içinde bambaşka bir dünya var. Oralardan ilham aldım. Bizim Anadolu'da biliyorsunuz keçilerimiz var.
Onlar bambaşka. O yöreyi gezerken hep onu yaşıyorum. Onları da tuvallere yansıtmaya çalışıyorum ama elbette ki yorum yaparak. Bilmiyorum seyircimiz ne diyecek. Bilebildiğim kadarıyla antik kentler benim yaşamım. Bir tuval üzerine de bunu yansıtırken o yöreyi anımsatmak, o yöreyi yaşatmak içgüdüsü olarak bana haz veriyor. Hocalarımın Anadolu'ya gidin oradan resim yapın demelerinden ben bunu anlamıştım. Şimdi bir de Karadeniz'de olmak var. Sahillere gidiyorsunuz. Sahillerde küçüklük yaşamım, ortaokul, lisem Trabzon Akçaabat'ta geçti. O yöreye bakıyorsunuz, farklı bir dünya. Isparta veya Anadolu'ya, Eskişehir'e geçtiğinizde orası farklı bir dünya. Oradan esinlenerek çıkardığım bazı yorumlarım var. Tuvalede yansıtmaya çalışıyorsunuz. Dünya böyle, resim bu. Yaşam onsuz olmuyor. Resmi seviyoruz. Yaşam biçimimiz oldu. Bu dürtü de herhalde yaratıcılıktan geliyor. Yani bir şey üretmek, yaratmak, ondan haz almak, bir de sanatın içinde olmak bizim yaşamımız. Onsuz da yapamayacağımız için resmi seçtik. Romanla, şiirle, farklı düşüncelerle, hikayelerle sadece yürümek olmuyor. Resmi de içine katınca bambaşka bir dünya içinde yaşamaya çalışıyoruz.